Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, iyi günler diliyorum. Gönen'e 5 kilometre mesafeden köy içi imar alanı sınırları içerisinde kalan arkamdaki görmüş olduğunuz tatlı bir eğimi olan 2650 metrekare projesi çizili, içerisinde havuzu 2,5 kat imarlı evi olan bu arsanın tanıtımı için geldik. Değerli izleyicilerim, şu anda biz eski Balıkesir Manyas yolu üzerinde bulunmaktayız. Eski yol üzerinde. Diğer yolumuz hemen 100-120 metre mesafede aşağıda kalıyor rakım olarak. Araçların geçtiğini görüyorsunuz. Mesafemiz bu şekilde, manzaramız bu şekilde olacak değerli izleyicilerim. Evet, görüyorsunuz. Buraya binanızı yaptığınız zaman, projeli havuzlu evinizi yaptığınız zaman evinizin görüntüsü, seyretmiş olduğunuz manzara bu şekilde. Yeşillikler içerisinde büyük ovanın manzarasını seyrediyorsunuz. Evet, bulunduğumuz yer eski yol dedik. Eski kameramanım eski yolu aldınız. Evet, eski asfalt yol üzerindeyiz. Şimdi ben burayı size tanıtacak olursam değerli izleyicilerim, bakın. Köyümüz hemen şurası. Şu kısım imar alanı içerisinde kalıyor değerli izleyicilerim. %5 gibi bir tatlı eğimimiz var. Şu anda tarlanın içi buğday ekili olduğu için içeri giremiyoruz.
Mesafe 70 metre kadar. Parsel sorgudan baktık. Yola genişliği 32 metre kadar. Görüyorsunuz 70'e 30 metre ebatlarında. Az önce de size göstermiş olduğum manzarada. Arkası bakın orman değerli izleyicilerim, görüyorsunuz. Böyle bir yerde müstakil evinizi, havuzlu evinizi yapıp içerisinde yaşayıp aşağıda da göstermiş olduğumuz bu manzarayı yaşamak istiyorum. Köyün dışında kendi hayatımı yaşayacağım. Sebzemi yetiştireceğim. Hobilerimi gerçekleştireceğim diyorsanız böyle bir köyde içinde camisi var, marketi var, kahvehanesi var. Hemen ilçe buradan değerli izleyiciler 5 kilometre mesafede. 5 kilometre büyük illerde çok uzak bir mesafe gibi gözükebilir ama burada 2-3 dakika mesafede Gönen'e yaklaşıyorsunuz. Değerli izleyicilerim, size tanıtmış olduğumuz yerin sınırları belli zaten. Yan taraf. Burada kanalizasyon sistemi gelmiş. Etrafını tel örgülerle çevirmiş sahibi. Bizim parselimiz burası demiştik. Filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Değerli izleyicilerim, bu manzarası güzel. Gönen'e yakın, projesi hazır, havuzlu, 2,5 kat imarlı, köy iç alanı içerisinde kalan bu yerimiz bakalım kime kısmet olacak. Lütfen filmin sonuna kadar izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.